Herkese merhabalar arkadaşlar. T R T Çocuk, bu videomuz T R T Çocuk'tan bir tane çizgi film üzerine konuşmuş olacağım bu videoda. Yani bu videomuzun ana amacı T R T Çocuk'un bir çizgi filmi üzerine fikirlerimi söylemek olacak. Bu da Rafadan Tayfa olacak aslında dostlar. Benim kafamda dostlar Rafadan Tayfa çok güzel bir çizgi film. Bakın, izlenebilir bir çizgi film. Hatta Türkiye'nin en iyi çizgi filmlerinden biri bence. Yani eskilerden de, yani ondan önceleri de var ama o daha sonraki videoların konusu dostlar. Ee, şey, şimdi şöyle bir durum var. Ee, YouTube'da mesela arkadaşlar bakıyorsunuz Rafadan Tayfa var değil mi? YouTube'da da televizyonda da var. İzleyici olarak baktığınız zaman orada tamam sokak kültürünü anlatıyorlar, oyun kültürünü anlatıyorlar. Ben bunu an, bir, bir anlıyorum ama hani abi bu mesela bu karakterlerin annesi babası yok mu? Hani gerçekten ya bunları yapamamışlar ya da yapmak istememişler. Ki teknolojiden teknolojiyi de fark ediyor aslında dostlar. Hani animatör, animatörler veya animasyoncular diyelim ona. Animatör başka bir şey oluyor da animasyoncular bunu yaparken bilgisayar kullanıyor. E, karakteri çizen adam da bilgisayar kullanıyor. Belki de bu filmi yapar, şey, çizgi filmi yaparken dostlar şey yapamadılar. Ellerinde yetersizlik vardı, onu da yapamadılar. Belki de düşünmüşlerdir. Çünkü dostlar hani bundan bir sonraki videonun konusu olacak içerikte aile var. Bilmem ne var. E, gerçi o başka bir yerden gelen bir çizgi film. Tamamıyla T R T Çocuk çizgi filmi değil. Neyse. Tabii dostlar bir yandan da şunu söyleyeyim. Genelde e, unuttuğumuz tek bir durum var. E, gerçekten e, ben şunu kafaya çok taktım. Bunların ailesi, annesi babası mesela Nuri Bakkal diyorlar. Nuri Bakkal'ın başında hep Kamil mi var? Ondan önce kim açtı orayı? Kim ona verdi? Yani babası mı verdi artık? Hani onu görmedikten sonra anlamıyorsun. Hani genel olarak bence çizgi filmin en büyük eksiği budur dostlar. Hani bu olsa bu çocuklar gece, sabah, öğlen, akşam bilmem ne şey de anasını satayım. Yani ne denir? Dışarıda.
Hiç mi annesi babası merak etmiyor bunları? Yani karakter de olsa, şey, çizgi film de olsa böyle bir şey, aile şeyi yaratmak zorundalar. Mesela bir bölümde örnek vereyim. Bunlar oyun oynuyor. E, oyun oynadıkları ev Akınların evi. Ama Akınların evi de anne baba nerede? Hani bu nasıl izin veriliyor? Bunlar kafaya göre mi yapıyor bunu? Yani ne kadar çizgi film de olsa dediğimiz gibi aile yapısı ne anlatmadığı için bence o bir eksiklik geliyor bana. Yani bana göre eksik olan bir tarafı var bunun. Yani aslında güzel bir çizgi film ama eksik bir çizgi film. Hani dediğim gibi bunun fazla bir anlatılacak bir tarafı da yok aslında da. Yani dediğim gibi arkadaşlar, T R T Çocuk zaten her şeyin kalitelisini yapabilen bir çizgi film kanalı. Yani şimdi Rafadan Tayfa'ya kötü diyen de gitsin daha kötüsünü izlesin ya. Hani hani kötü tarafı ailenin olmaması ama içinde geçen konular dostluk, arkadaşlık, oyun arkadaşlığı bilmem ne, bunlar şu anda olmayan şeyleri anlatıyor. Güzel yani, hani konu bakımından, anlatı bakımından güzel. E, zaten çizgi film karakterleri de çok güzel konuşuyor. Yani böyle abartı hata da yok. Yani bazı çizgi filmler oluyor. Adamlar öyle çizgi film yapıyor ki full boş yani. Anlatacak bir konu yok ama zorla bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bu çizgi film o çizgi filmlerden değil yani. Kafaya göre de şimdi örnek de veremiyorum bilmediğim için de böyle çizgi filmlerde vardır dostlar. Yani adam hikaye yazmamış, bir şey yazmamış, eline defter almamış, kitap almamış, kağıt almamış, aklına bir şey gelmemiş ama film yapmış. Onun gibi yani. Gerçi arkadaşlar Rafadan Tayfa'nın son dönemlerde geçen yıl şeyleri çıktı. Yani Harimatör bilmem ne böyle an, sinema filmleri çıktı aslında. Yani o da güzel. Ya ben beğeniyorum abi. Çizgi film olarak kaliteliyiz ama gerçekten eksik gelen bir tek şey var. Aile şeyini göstermiyorlar. Aile olayını göstermiyorlar. Bu aslında en büyük sıkıntılardan biridir dostlar. Ha, bakarsınız bunu da bunun da bir versiyonunu yaparlar. Aileli versiyon yaparlar. Onu da gösterirler.
Ama tabii oyuncuların annesi babası olmak zorunda bence. Yani şimdi ama onlar da öldüyse nasıl yapacaklar? O da saçma bir duruma denk geliyor. E İlla anne baba olmasına da gerek yok. Sağdan soldan yeni oyuncu bulurlar, onu koyarlar. Yani hani bu işten anlayan insanları getirirler, koyarlar. Ne olacak en fazla? Ne olabilir yani? Ama şu benim için arkadaşlar, yani aile koyulsa artı bir puan alır ve tam puanını alır. Ben beş üzerinden dört, bu çizgi filmi beş üzerinden dört veriyorum. Konu güzel. İşlev iyi ama şey olay tamamıyla ailede bitiyor. Aile yok. Anne yok, baba yok, bilmem ne yok. Yani dediğim gibi teknolojide o zamanki teknolojiyle yapılamamış olabilir. Ben buna bir şey demiyorum. Demek ki bunlar tamamıyla ona para yetirdiler ki onu yaptılar. Yani şimdi ne diyeyim? Neyse dostlar, görüşmek üzere. Bay bay. Likelayıp yorumlamayı unutmayınız.